Merhaba arkadaşlar, ben Esra Duhan. Ee, bu benim giriş videom olacak. Bu videoda e, burun ve dudak dolgusu ile ilgili konuşacağız. Kendi üzerimde yaptırmış olduğum uygulama, e, burun ve dudak dolgusunu öncesini, uygulama esnasını ve sonrasını videoya aldım. E, şöyle şundan bahsedebiliriz. Ben randevumu aldım. Uygun fiyatlı bir randevu aldığımı düşünüyorum fiyat olarak. E, daha sonrasında randevuma gittiğimde e, karşılamada ne uygulaması yaptırmak istediğinizi söylüyorsunuz. Sonra uyuşturucu kreminiz sürülüyor. Onu beklerken doktorunuzla görüşüyorsunuz ve ne nasıl bir görünüm istediğinizle ilgili e, fikir alışverişi yapıyorsunuz. Daha sonra uygulamaya geçiyorsunuz. Virüs dolayısıyla e, kalabalık ortama girilmiyordu ama ben video çekmek istediğimi söylediğimde doktorum YouTube mu dedi. Ben dedim evet, yeni bir kanal olduğunu söyledim. Dedi ki gel ve e, çok esprili bir şekilde videomuzu çekmeye başladık.
Gel şuradan gel. Yandan. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanal şeyin, e, bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmadıysanız <laughs> abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Tamam.
Bir şey var, şuradan bir link koyarım. Ben hiç koyamıyorum ama.
Ee, benim ilk olarak burun dolgum yapıldı. Burun dolgusunda ilk önce şuradan bir düzleştiriyor. Benim burnumda burada bir kemik görünüyordu ve bu ucu düşüktü. Bu yüzden ben e, dolgu yaptırmak istedim.
Hissediyorsun?
Evet, şöyle elini alabilirsin.
Sızlıyor biraz.
Kalktı burası.
Oha. Bu kadar çabuk. Oldu değil mi? Böyle gayet burnum kalkmış durumda. Sonra dudak dolgusu yapıldı. Dudaklarım çok mu inceydi? Hayır değildi ama şu anki görüntüsü çok daha güzel. Mu derseniz biraz evet acıyor. Yani krem biraz yüzeysel açıkçası uyuşturuyor ama yine içeri girdiği için onu hissediyorsunuz. Dayanılmayacak bir acısı yok. Bence değer. Yaptırmamın üzerinden bir hafta geçti. Video çekmek için iyileşmesini bekledim. Çünkü yaptırdığınızda burnunuz biraz şişiyor ve dudaklarınız biraz, onlar da şişebiliyor, ödem toplayabiliyor. Hatta şuramda biraz bir morluk vardı ama şu an hiçbiri kalmadı. Bunlar gayet doğal. İki gün içerisinde dediğim gibi geçiyor. Bugünkü videomuz böyleydi. Umarım yararlı bir video olmuştur. Sorularınızı hem yorum olarak yazabilirsiniz hem de Esra Alt Duhan Instagram adresinden yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.